Merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanınız Caner Türkoğlu. Bugün neredeyiz? Bugün Didim Çamlık Mahallesi'nde sahile sadece ve sadece yedi yüz metre mesafede olan görmüş olduğunuz gibi üç artı bir kısmi ayrı mutfaklı villamızın tanıtım videosunu çekmeye geldik. Villamızın bahçe alanından girdiğimizde sağ tarafımızda gayet kullanışlı bir havuz alanımız kalıyor. Arka tarafa doğru ilerleyelim şöyle ufaktan. Peyzaj alanımız gayet güzel tutulmuş. Arsa alanımız toplamda üç yüz metrekare. İç kullanım alanımız da iki yüz metrekareye tekamül etmekte arkadaşlar. Dış cephemiz gayet güzel ışıklarla süslenmiş, çam ağaçlarıyla donatılmış. Arka cepheye bakan bir tane balkon alanımız mevcut. Buradan da devam ettiğimizde salon, mutfak ve havuz alanına çıkıyor. Şöyle geçelim yavaştan. Gördüğünüz gibi isterseniz burayı kış bahçesi haline getirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi villamızın içine doğru gidelim. İçinde göstermeye başlayalım. Gayet güzel tutulmuş. Yani bu bölgedeki en güzel villalardan sadece bir tanesi. Tam müstakil, kendine ait özel havuzu falan mevcut. İçeriye girdiğinizde sağ tarafımızda portmanto, ayakkabılık, merdiven altı kiler alanı, karşımızda banyo ve C mevcut. Hemen sol tarafımızda gördüğünüz gibi çocuk odası olarak kullanılabilir vaziyette bir odamız mevcut. Genellikle alt katlarda bir tane odanın olması çok güzel oluyor. Ee, bazı vatandaşlarımızın hastaları oluyor veyahut da yaşlıları oluyor. O yüzden dolayı alt katta bir tane odanın olması çok avantajlı olmuş bu villada. Bu bölgede de başka yok diye biliyorum. Hemen buradan çıktığımızda da koridorun hemen sonunda <clears throat> salon ve e, mutfak alanı var ama şurada banyo V C'yi bir gösterelim. Kullanışlı bir banyo V C'miz mevcut. Gayet güzel, şık tutulmuş. Hemen gördüğünüz gibi sağ tarafınızda da merdiven altını kiler olarak değerlendirmişler. Burada da mutfak ve salon alanı mevcut arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet kullanışlı. Doğalgaz tesisatımız mevcut. E, klima tesisatlarımız falan komple yapılı, dışarıya verilmiş bir şekilde sadece klima ve e, motoru takılacak. Burada da gördüğünüz gibi kısmi ayrı mutfaklı mutfak alanımız. Hemen sağ tarafınızdan da Fransız balkonuna, isterseniz bahçe alanına çıkabilirsiniz. Burada.
Buradan da yukarıya çıktığımızda hemen sol tarafımızda ebeveyn odası, misafir odası veyahut da çocuk odası olarak kullanabilecek olduğunuz çok şık bir şekilde tasarlanmış bir ebeveyn odası diyelim. Başlık kısmı ahşap görünümlü verilmiş. E, gayet güzel tutulmuş. Hemen burada da bir ebeveyn banyomuz. Şöyle gösterelim. Yaklaşık on beş on altı metrekare iç kullanım alanına tekamül ediyor. Buradan da hava alabilmemiz için bir Fransız balkon bırakılmış. Siyah cam detayımız önümüzde mevcut. Gördüğünüz gibi doğal şey elektrik elektrikli panjur tesisatımız mevcut. Ee, ondan sonra klima tesisatı, T V tesisatımız bütün odalarımızda mevcut arkadaşlar. Asıl ebeveyn odamıza gidecek olursak da gayet şık ve güzel bir şekilde tasarlanmış. Yaklaşık olarak yirmi beş otuz metrekare iç kullanım alanı var arkadaşlar. Gayet şık ve modern bir şekilde, yani bütün herkesin, hemen hemen birçok kişinin, bütün herkesin demeyeyim, hayalinde böyle bir ebeveyn odası mutlaka ve mutlaka vardır. Yatağın başlık kısmına gelen kısmı ahşap dekorlarla süslenmiş. İki tane abajurumuz mevcut. Burada hemen ayna detayımız verilmiş. Aynanın arkası led aydınlatma, yukarılar spot aydınlatma. Görmüş olduğunuz gibi klima tesisatı hem burada hem de orada arkanızda e, T V tesisatı mevcut arkadaşlar. Anten kablosu var. Buradan da ebeveyn banyosuna küvetli bir banyomuz mevcut. Çok güzel, çok geniş tutulmuş. Gayet ideal bir ebeveyn banyosu. Hemen sağ tarafımızda buzlu cam detayı verilmiş arkadaşlar. İçerinin aydınlığı kesilmesin diye. Buradan müteahhitimize teşekkür ediyoruz. Ön cephemiz görmüş olduğunuz gibi komple siyah iç göstermeyen camlarla tasarlanmış. Ee, doğalgaz tesisatımız, klima tesisatımız ve elektrikli panjur tesisatımız mevcuttur. Arsa alanımız üç yüz metrekare, iç kullanım alanımız iki yüz metrekareye tekamül etmekte. Çamlık Mahallesi'nde sahile yedi yüz metre mesafede arkadaşlar. Bilginiz olsun. Detaylı bilgi için beş yüz yedi dört yüz kırk beş yetmiş sekiz yetmiş yedi numaralı telefonumuzdan irtibata geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.